Eyle dilekleri, seni zikreden erleri geldi kapına Allah'ım. Hu! Seni zikreden erleri geldi kapına Allah'ım. Er geç bir gün gelir ölüm, sana doğru gelsin yolum. Ellere katacak malımı, geldim kapına Allah'ım. Hu! Dünyada kalacak malımı, geldim kapına Allah'ım. Recep ayı, Recep günü, geldi dervişin ihvanı. Aramaya geldik seni, geldik kapına Allah'ım. Hu! Aramaya geldik seni, geldik kapına Allah'ım. Uzak yakın hep geldiler, rızanı bulmaya kulun. Gelip dergaha doldular, geldi kapına Allah'ım. Hu! Boş döndürme elimizi, zikirle ver dilimizi. Sana gelen yolumuzu Geldim kapına Allah'ım. Hu. Ben Mecnun'um, sen ki Leyla'm, arıyorum yüce Mevlam. Bilirim berbattır halim, geldim kapına Allah'ım. Hu, hu Allah'ım, hu Yaradan, hu Hak. Bu gece rahmet saçılır, adamların yüzü güler. Niceleri cemal gider, geldi kapına Allah'ım Hak. Kara yüzlü çokça ağlar, günahına tövbe eder. Affedici sensin Mevlam, geldi kapına Allah'ım Hak. Affedici sensin Mevlam, geldi kapına Allah'ım Hak. Hu, hu, Hak. Kınamayın beni, yanıyor içim. Kınamayın beni, yanıyor içim, yanıyor içim. Çoktur günahım, hem de suçum, hem de suçum. N'olur affeyle Allah'ım, bu gece hak için, bu gece hak için. Affedici, affı seven Allah'ım, bu gece sönmesin feryadım ahım Hak. Affedici, affı seven Allah'ım, Allah'ım, bu gece sönmesin feryadım ahım Hak. Biliyorum Yüzüm kara geldim yalvara yalvara. N'olur bizi yakma araya, geldik kapına Allah'ım Allah'ım. N'olur yakma bizi nara, geldik kapına Allah'ım Allah'ım. Sönmesin bu gece feryadım ahım, feryadım ahım. Bir gün alır götürürler evimden, evimden. Gel kardeş Allah'ın adını kovma dilinden, dilinden. Ah kurtuluş yok Ezrail'in elinden. Geldik kapına, kapına Allah'ım. Bu gece sönmesin feryadım ahım, feryadım ahım. Bir gün olur biter ömrüm biter. Kara toprak çeker yutar, kara toprak çeker yutar. Sevenlerin tez unutur. Senin kapına geldim Allah'ım. Geldim kapına, kapına Allah'ım. Bu gece de sönmesin feryadım ahım. Bu feryadım ahım. Muhammed'in yoludur bu yolları. Nola yürüyeydi bu yollarda kullarım, kullarım, kullarım. Gel kardeş bu gece çok yalvarsın dillerin, dillerin, dillerin. Ah kapına geldim Allah'ım, Allah'ım. Sönmesin feryadım bu gece ahım. Aşkın ile sönmesin bu gece feryadım ahım.
Ebdalları hem kıtları, dolar gelir has kulları, has kulları. Kimi zikreder, kimi yalvarır dilleri, geldik kapına Allah'ım, Allah'ım. N'olur bu gece sönmesin feryadım ahım, feryadım ahım. Hu, hu Allah'ım hu. Habibin tutsun orada elimizden, elimizden. Salavatı komayın kardeş dilimizden, dilimizden oy. Bir gün ayırır da sevdiğin elinden malımızdan. Allah, Allah diyerek huzuruna gelenlerden eyle Allah'ım. Bu gece sönmesin feryadım ahım. Hu hak. Bu gece sönmesin feryadım ahım. Bu gece sönmesin feryadım ahım. Bağdat'tan geçiyor dervişin yolu. Bağdat'tan geçiyor dervişin yolu. Arzusu onun var hak cemali. Onun bir arzusu hak cemali. Bilmeyenler der ki bu bunlar deli. Bilmeyenler der ki bu bunlar deli. Allah birdir, Muhammed'den ayrılmaz. Allah birdir, Muhammed'den ayrılmaz. Dervişi sen gel kardeş eyleme. Dervişi sen gel kardeş eyleme.
Bu yol hak yoludur, gel gafil kalma. Bu yol hak yoludur, gel kardeş kalma. Gülden kokuyor Medine gülü, gülden kokuyor Medine gülü. Aşık oldu ona bize aşık oldu ona bize hak. Allah. Zikrullah kalbine hak edip nurda, zikrullah kalbini hak edip nur. Arı Mevla'yı gel seherden kalk. Arı Mevla'yı seherden kalk. Konuşsana.